Bir zamanlar Antik Mısır'ın gizemli topraklarında adaletin kaybolduğu ve güç uğruna her şeyin feda edildiği bir dönem. Ancak bu sırlar unutulmuş papirüslerde saklıydı ve bu sırları çözecek kişi küçük ama cesur bir kızdı. Zamira, Mısır'ın antik sokaklarında büyümüş. Babası eski kitaplar satan bir bilge, annesi ise dokuma ustasıydı. Günlerini eski papirüsleri inceleyerek ve unutulmuş hikayeleri okuyarak geçirirdi. Bir gün babasının rafları arasında eski ve yıpranmış bir papirüs buldu. Tozlu, kırılgan ve üzerindeki hieroglifler neredeyse silinmişti. Babası ona bilgece bir öğüt verdi. Gerçek adalet sadece gücün elde edilmesi değil, doğru kullanılmasıdır. Zamira'nın gözleri parladı. Bu papirüs, Firavun'un kayıp adalet hazinesinin yerini işaret ediyordu. Ancak bu hazine altın ya da mücevher değildi. Gerçek hazine, adaletin kendisiydi. Zamira bu büyük sırrı çözmeye karar verdi. Ama farkında olmadan tehlikeli bir maceraya adım atmış oldu. Papirüsü inceledikçe Hz. Musa'nın Firavun'a karşı verdiği adalet mücadelesini keşfetti. Zalim ve kibirli Firavun adaletten sapmış. Gücünü halkını ezmek için kullanmıştı. Babası ona Hz. Musa'nın sabrını ve inancını anlattı. Zulme karşı susan, dilsiz şeytandır. Zamira adaletin kaybolmaması için doğru olanı yapması gerektiğini anladı. Hertz, Musa'nın sabır ve cesaretinden ilham aldı ve kendi adalet yolculuğuna başladı. Papirüsteki şifreleri çözdükçe kadim tapınakların altında gizli dehlizlere ulaşan bir harita ortaya çıktı. Ancak bu yollar kolay değildi. Tuzaklar, bilmeceler ve kaybolmuş odalar. Zamira cesareti ve zekasıyla bu zorlu yolları aştı, karanlık tünellerde ilerledi, eski taş kapıları açtı, en sonunda tapınağın en derininde yaşlı ve bilge bir kahin ile karşılaştı. Kahin ona bilgelik dolu bir öğüt verdi. Sabırsız olan hakikati asla göremez. Zamira sabır ve akılla hareket etmesi gerektiğini fark etti ve büyük sırra bir adım daha yaklaştı. Zamira en sonunda Firavun'un kaybettiği hazinenin olduğu yere ulaştı. Ama hazine sandığı gibi altın ve mücevherlerden oluşmuyordu. Gerçek hazine, adalet ve bilgelik dolu eski tabletlerdi. Hertz, Musa'nın öğretileri ve adalet anlayışı bu tabletlerde yazılıydı. Adalet, altından daha değerlidir. Çünkü altın zamanla değer kaybeder. Ancak adalet sonsuza kadar yaşar.
Zamira bu büyük gerçeği fark etti ve bu bilginin yanlış kişilerin eline geçmesini engellemek için papirüsü yok etti. O gün Zamira hayatının en büyük dersini aldı. Gerçek gücün altında ya da tahtlarda olmadığını, bilgelikte ve adalette yattığını fark etti. O gün Mısır'ın en bilge ve adil insanlarından biri olma yolunda ilk adımı attı. Ancak tam ayrılmak üzereyken tozlu tapınağın duvarında eski bir sembol belirdi. Zamira'nın elindeki eski bileklik sembolle aynı şekilde parladı. Bu sembol başka bir sırrı mı işaret ediyordu? Firavun'un kaybolmuş diğer hazinesi nerede gizliydi? Zamira bir an duraksadı. Gözleri parladı ve kararlı bir şekilde gülümsedi. Bu macera henüz bitmemişti. Devamı için takipte kalın. Zamira'nın yeni macerası çok yakında.